Merhaba arkadaşlar, Coin Mühendisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte NFT eğitim serimizin ikinci videosunda birlikteyiz arkadaşlar. Bu videoda Solanart üzerinden, yani Solana ekosisteminde nasıl NFT'ler alırız satarız, Solana Art'ta nasıl hesap oluştururuz, Solana ekosistemini kullanmak için hangi cüzdan bize lazım, peki bu cüzdanı nasıl kullanabiliriz? Aklımızdaki bütün soruların cevabını bu video ile sonlandıracağız arkadaşlar. Öncelikle Solanart'ın sitesine geldiğimizde hemen sağ yukarıda bize cüzdanını bağla butonu çıkıyor karşımıza. Buna bastığımızda arkadaşlar hangi cüzdanı kullanmak istiyorsunuz diyor. Şu an Solana ağındaki en popüler cüzdanlardan bir tanesi Phantom cüzdan arkadaşlar. Peki Phantom cüzdanıyla tıkladığımızda otomatik olarak buraya hesabımız bağlanıyor. Sizlerde Phantom yoksa ne yapmanız lazım? Çok kolay. Phantom Wallet olmayan Brave tarayıcıma git. Phantom cüzdanınızı indirmek için download butonu var. Hemen download butonuna basıyorum. Hemen aşağıda Google Chrome mu, Brave mi, Mozilla mı kullanıyorsun diyor. Ben Brave'e tıklıyorum. Şu anda Brave üzerindeyim. Buradaki Chrome ekle seçeneğine tıkladığınızda artık Brave'inizde Phantom Wallet'ı yüklenmiş oluyor arkadaşlar. Bu nereye geliyor? Hemen şurada gördüğünüz gibi Phantom Wallet diyor arkadaşlar. Bunu sabitle butonuna basarak buraya getiriyoruz. Yeni bir cüzdan oluşturun veya zaten bir cüzdanım var diyor. Şu anda bir cüzdanınızın olmadığını düşünerek ilerliyorum. Yeni bir cüzdan oluşturun diyorum. Hemen ilk başta bir şifre belirlemeniz gerekiyor. Şifremi belirledim. Devam et butonuna bastım. Gördüğünüz gibi kurtarma kelimeleri verdi. Asla ve asla kaybetmemeniz lazım. Bütün NFT'lerinizi bu kelimeler sayesinde koruyabileceksiniz. Bu kelimeleri asla kaybetmeyeceğiniz bir yere yazın. Elinizde bir defterinize yazın. Yani çok güzel bir yerde saklayın arkadaşlar. Tekrardan devam et butonuna basıyorum. Bizi Twitter'da takip edebilirsiniz falan diyor arkadaşlar. Bunları da bitir butonuna basarak Phantom Wallet'ımızı gördüğünüz gibi kullanmaya başlayabiliyoruz arkadaşlar. Peki tekrardan gelelim. Kendi Phantom Wallet'ımın olduğu hesaba gelelim. Phantom Wallet'ımda arkadaşlar neler var neler yok. Phantom'un üzerine tıklayarak görebilirsiniz siz kendinizde. Ben de halihazırda Solana var zaten. Sizde Solana olmayacak büyük ihtimalle. Peki ne yapmanız lazım? Buradaki adresinize tıklayarak kopyalıyorsunuz. Sonra ne yapıyorsunuz? Hepinizin olduğunu düşündüğümüz Binance borsasına gidiyorsunuz arkadaşlar. Eğer Binance'ınız yoksa hemen ne yapmanız lazım? Coinbase YouTube kanalı, yani yeni nesil arama butonuna gelerek Binance yazdığınız arkadaşlar hemen karşınıza Binance kullanım videosu çıkıyor. Bu videoyu izleyerek Binance hesabınızı %20 indirimli komisyonlu bir şekilde oluşturuyorsunuz. Devamında Binance borsamıza hemen geldik arkadaşlar. Hemen Solana almak lazım. Piyasalar kısmına gidip buraya Solana yazdığınızda Solana'nızı alabiliyorsunuz. Hemen buradan marketten alım yapabilirsiniz. Devamında nasıl Phantom aktaracağız? Hemen kafe işaretine tıklıyorum. Bu cüzdan özeti butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Ve karşımıza aldığımız Solana'lar buradan çıkıyor arkadaşlar. Hemen ne yapıyoruz? Coin ara diyor, buraya sol yazıyoruz. Buradan arkadaşlar çekme butonuna basıyorum. Çünkü ben Binance'ımdan Phantom Wallet'ıma çekeceğim arkadaşlar. Hemen burada sizden bir adres istiyor. Adresimiz neydi arkadaşlar? Phantom Wallet'ıma gördüğünüz gibi tıklıyordum. Yukarıdaki adres butonuna tıkladığımda kopyalanıyordu. Bakın başı HFKK, sonu AXD. Hemen buraya geliyorum. HFKK AXDE Solana'yı seçiyoruz buradan. Kaç tane göndermek istediğinizi seçerek işlemlerinizi başlatıyorsunuz. Bu şekilde ne oluyor? Artık Phantom Wallet'ınızda Solana'larınızı aktarmış oluyorsunuz arkadaşlar. Ben de şu anda gördüğünüz gibi 12 tane Solana mevcut. Peki Phantom Wallet'ımızı kurduk. İçine Solana'mızı da attık. Tekrardan Solanart sitesine gelip buradan cüzdanımızı bağlıyoruz arkadaşlar. Cüzdanımızı bağladıktan sonra nasıl NFT alabiliriz buradan? Hemen kısa bir şekilde onu göstereyim. Ana sayfa üzerinde size bütün zamanların en iyi NFT'si diye bir seçenek yapmışlar mesela. Aurory NFT, Soulpunk NFT. Aurory'nin ön satışına hep birlikte girmiştik sizlerle. Birer tane Solana'dan almıştık. Şu anda tanesi 30 Solana. Biz 50 Solana'dan satmıştık. Gerçekten çok güzel kazançlar elde etmiştik. Bu eğitim serisini tam olarak izlediğinizde siz de böyle kazançlar elde edebileceksiniz. Devamında Soulpunk almıştık. 3 Sol'dan almıştık tanesini. Bunları da 30 Sol'dan sattık arkadaşlar. Siz de bu eğitim serisini tam anlamıyla bitirdiğinizde böyle fırsatları kendiniz yakalayabilecek konuma geleceksiniz arkadaşlar. Buradan bir NFT seçmeniz gerekiyor. Soulpunk'lara tıkladığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi 5 Solana'ya düşmüş floor price'ı. Peki floor price ne demek? Ona değinelim hemen. Floor price arkadaşlar bu Soulpunk NFT koleksiyonundaki alabileceğiniz en düşük fiyatlı NFT 4.99 Solana'ymış arkadaşlar. Burada 5 tane Solana'nız varsa hemen bir tanesini alabiliyorsunuz. Ve bu NFT'ye bir teklif gelmiş. 4.12. 4.12 teklif gelmiş. Siz de teklif atabilirsiniz. Mesela tıklıyorum. Make offer diyor. Yani teklif ver diyor arkadaşlar. Make offer'a tıkladığınızda buraya mesela 3 yazarım. Buraya ileri butonuna basamıyorum. Neden? Çünkü şu anda arkadaşlar bu NFT'ye bir offer, bir teklif verilmiş zaten 4.12. Ben eğer bir teklif vermek istersem bu teklifin 4.12'den yüksek olması lazım. Ben buraya arkadaşlar 4.3 yazarsam verebilirim. Basıyorum. Evet, onaylıyor musun diyor teklif vermeyi. Şu an onaylamıyorum. Bunu almak istemiyorum şu anda. Zaten bende mevcut. Hemen geri dön butonuna basıyorum. Evet, teklif vermek bu şekilde arkadaşlar. Mesela siz bunu çok almak istiyorsunuz ama diyelim 4.3 Solana'nız var. Gelirsiniz teklif verirsiniz. Alabilirseniz alırsınız. Alamazsanız zaten hesabınıza tekrardan Solana'lar geliyor arkadaşlar. Veya siz kendiniz girip teklifi iptal et diyebiliyorsunuz. Şimdi bu Soulpunk'ları kim almış, kim satmış bunu mu öğrenmek istiyorsunuz? Hemen Activity butonuna bastığınızda arkadaşlar bu Soulpunk'ların ne kadar aktif olduğunu da görebiliyorsunuz. Bakın 4 saat önce bir tane satılmış. 6 saat önce, 10 saat önce, 2 gün önce, 3 gün önce. Hani kim ne zaman bu Soulpunk'ları aldı sattı görebiliyorsunuz. Bakın bazıları 17 soldan, 18 soldan satılıyor. Neden? Çünkü işte tam burada arkadaşlar NFT'lerin rarity yani nadirlikleri devreye giriyor. Eğer sizin NFT'niz çok nadir bir ögeye sahipse bu NFT arkadaşlar çok daha değerli oluyor diğerlerine göre. Mesela tıklayalım bu NFT'ye bakalım. Bu NFT şu anda 122 Solana'ya satılıyor. En son alan kişi de bunu 18 Solana'ya almış. Çünkü NFT'de saçındaki siyah şey bunu özel kılan şey olmuş arkadaşlar. Bu şekilde NFT'lerinizde kendi kendiniz kıyaslayabilirsiniz. Bu NFT'nin geçmişine bakmak istiyorsanız tıkladım, hemen aşağıya indim. 3 gün önce 17 Solana'ya almış. Bunu 17 Solana'ya satan adam 7 ay önce 92 Solana'ya almış. Bunu 92 Solana'ya satan adam 7 ay önce 45 Solana'ya almış. Yani bu NFT ilk çıktığında 11 Solana'ya satılmış. Sonra 79'a çıkmış. Sonra 45'e düşmüş. Sonra 92'ye çıkmış. Sonra en son olarak 17 Solana'ya satılmış arkadaşlar. Yani bu ne demek? Bu Solpunk NFT'leri şu anda hype'ını kaybetmiş demek. Bütün geçmiş işlemleri görebilmeniz gerçekten bence çok güzel bir olay. Bu bakımdan ben Solanart'ı çok seviyorum. Şimdi floor price'ı öğrendik. Bir NFT'nin geçmişine bakmayı, işte NFT'nin mesela nadir yapan ögeler neler, bunu da öğrenelim arkadaşlar. Bir NFT nasıl nadir olur, bu da gerçekten çok önemli. Bunun için de kullanabileceğiniz belli başlı siteler var. Bunu da eğitim serisinin devamında tek tek göstereceğim arkadaşlar. Şimdi diyelim Solanart'ta birçok NFT aldınız. Artık Solanart'ta aktifsiniz. Ne yapmanız lazım? Bu cüzdanı nasıl yönetebilirsiniz? Şuradaki dashboard butonuna bastığınızda arkadaşlar sizin bütün NFT'lerinizi gösteriyor arkadaşlar. Ve hatta diyor ki Bold Badger NFT'sini alarak ve buraya stake ederek diyor bu Solanart'taki fee'lerin %3'ünü daha az ödersin diyor. Bu da gerçekten güzel olmuş. Bu bakımdan da Solanart'ı tebrik ediyorum. Evet. Burada min wallet value diyor arkadaşlar. Bu ne demek? Şu anda cüzdanımındaki NFT'lerin hepsi en dip fiyattan, floor price'tan satmak istesem 24 Solana edecekmiş arkadaşlar. Bu da bunu söylüyor. Bu bakımdan da gerçekten çok başarılı bir platform olduğunu söyleyebilirim. Ben şu ana kadar 66 Solana'lık bir trade yapmışım Solanart platformunu kullanarak. Bu da çok güzel olmuş. Hemen tak diye karşımıza çıkartıyor böyle bilgileri. Evet, şu anda benim sahip olduğum 3 tane NFT var diye gösteriyor. 7 tane NFT'den bir tanesini satmış olduğumu gösteriyor. Bana gelen teklifleri gösteriyor arkadaşlar. Şu anda bana gelen herhangi bir teklif yokmuş. Aynı şekilde benim verdiğim teklifleri gösteriyor. Şu anda ben herhangi bir NFT'ye teklif de vermemişim. Peki dashboard'dan My NFT butonuna geçtiğimizde ne oluyor? Burada da tek tek sahip olduğunuz NFT'leri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela benim bir tane Fabric Punk'ım varmış. Floor price şu anda 1.79'muş. Bunu da pat diye karşımıza çıkartıyor. Mesela Orkanat'ım varmış. Floor price 0.34'müş. Bunlar satlığa koymadığım NFT'ler. My Listing'e tıkladığımızda burada da arkadaşlar şu an bende olan ve satılığa koyduğum NFT'leri görebiliyoruz. 3D Soldier diye bir NFT varmış bende. Ben bunu şu anda 5 Solana'ya satmak istiyormuşum. Bakın burada da hemen nadirlikleri çıkıyor karşımıza. Ve bunun şu andaki floor price'ını da gösteriyor bize pat diye. Buradan koleksiyona git dediğimizde floor price'ın 0.35 olduğunu da görebiliyoruz arkadaşlar. Tekrardan diğer NFT'ime bakalım. Mesela Crypto Caveman'lerin varmış. Ben bu NFT'yi alırkenki amacım arkadaşlar Crypto Caveman'lerin woman'ları çıkacaktı. Ve bu woman'larıyla Caveman'leri blockchain teknolojisini kullanarak bir çiftleştirebilecektik arkadaşlar. Bu çiftleştirme sonucunda da bir çocuk meydana gelecekti. Yani bir bebek NFT'si meydana gelecekti. Bu bebek NFT'lerin de çok fazla değerli olacağını düşünüyordum. O zamanlar tabii ki Solana NFT'lerin çok fazla hype'ı vardı. Sonradan proje birazcık hype'ını kaybetti arkadaşlar. Ben hala elimde tutuyorum. Roadmap'lerine uyacakları takdirde fiyatlarını etkileyeceğini düşünüyorum. Evet, şu anda mesela 2 Solana floor price'ı varmış. Ben de ta o zamanlar almışım bu NFT'yi. Mesela ne kadardan almışım? Tekrardan tıklayalım. Activity butonuna basalım arkadaşlar. 2.1 soldan almışım ben bu NFT'yi. Şu anda floor price 2 sol. Bu şekilde sahip olduğum ve listelediğim NFT'leri görebiliyorum arkadaşlar. Benim Solpunk'ım da buydu. Ben bu Solpunk'ı Activity butonuna basıyorum. 7.8 soldan almışım. Şu andaki floor price de 5 sol. Yani bu demek oluyor ki Solana NFT'leri şu anda hype'ını kaybetmiş bu durumda. Tekrardan Solana NFT'lerine hype gelebilir tabii ki arkadaşlar. Bunlar asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Ben size gerçekleşen işlemleri gösterebiliyorum.
My Bids butonuna bastığınızda da işte burada teklifleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Global Offers butonuna da basabilirsiniz. My NFT kısmı bu şekildeydi. Burada Activity butonu var. Bu da sizin yaptığınız işlemleri gösteriyor tek tek. Ben mesela 5 ay önce Eternal Being diye bir NFT almışım. 1.4 soldan almışım. İşte ondan sonra Aurorian, size en başta videonun en başında gösterdiğim Aurorian NFT'lerinden 1 Solana'ya almıştım. 48.5 Solana'ya sattım. İşte Crypto Caveman, işte Solpunk, Kami aldığınız sattığınız bütün NFT'leri bu Activity butonuna tıklayarak görebiliyorsunuz. Bu gerçekten çok güzel bir şey arkadaşlar. Burada tak tak hepsini görebilmeniz. Yani 5 ay önce Solanart'ta asla böyle bir şey yoktu. Bu öyle gelişmeler beni çok mutlu etti arkadaşlar. Burada yine profil butonu var. Profil butonuna bastığınızda listeli veya listeli olmayan bütün NFT'leri görebiliyorsunuz. Bu da bence çok güzel olmuş. Tam buraya arkadaşlar insanlarla paylaşabiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi QR kod var. Bu QR kodu birilerine gönderdiğinizde sizin hesabınızı inceleyebiliyor. Burada edit butonuna basarak Phantom'a gelen bildirimi approve butonuna basarak burada kendinize bir kullanıcı adı da belirleyebilirsiniz. Dilediğiniz gibi. Mesela ben bir kullanıcı yazdım. Approve butonuna bastım. Gördüğünüz gibi artık benim bir kullanıcı adım olmuş oldu Solanart üzerinde. Şimdi evet, Solanart'ta hemen hızlıca bir şekilde bir NFT alıp satmayı da hemen göstereyim arkadaşlar. Phantom Wallet'ımızı kurduk. Zaten Phantom Wallet'ına Solana atmayı da öğrendik. Solana Art'ın hani böyle dashboard'una bir geliyorum. Hangi NFT'yi alabilirim diye bakıyorum. Bir NFT alıyorsak arkasında gerçekten güzel bir collab olması, güzel bir topluluk olması lazım ve bu topluluğun bu NFT'ye sahip çıkıyor olması lazım arkadaşlar. Bana mantıklı gelen NFT'lerden bir tanesi bu Bolt Badger'lar mantıklı geliyor. Neden diye sorarsanız orada da Bolt Badger aldığınızda arkadaşlar Solana Art'a bunu stake ederek hani burada her bir NFT aldığınızda bir fee ödüyorsunuz. Solanart'ta bunu yaptığınızda bu Bolt Badger'lardan elinizde bir tane olduğunda arkadaşlar bu fee'yi öderken gayet düşük miktarlarda fee'ler ödüyorsunuz. Bu yüzden de Bolt Badger'lar bana mantıklı geliyor. Mesela şu anda 1.99 floor price var. 1555 tane listeli halihazırda satılan Bolt Badger var. Dediğim gibi hani bunu stake ettiğimizde bir fee indirimi oluyor diye bana sadece mantıklı geldi. Henüz bir araştırma yapmadım. Kendi Twitter'larına gidip collab'larına gidip bakmadım arkadaşlar. Zaten bunun da tam olarak eğitimini hani size ilerleyen zamanlarda vereceğimizi söylemiştik. Şimdi gelelim bu NFT'yi nasıl alabiliriz? En düşük fiyatlı NFT'ye tıklıyorum arkadaşlar. Burada direkt karşımıza şimdi al ya da teklif ver butonları çıkıyor. Şimdi al butonuna bastığınızda arkadaşlar sizi tekrardan kabul ediyor musunuz? 1.99 Solana, yani şu anki değeri 182 dolara almayı kabul ediyor musunuz diyorsunuz. Kabul ediyor musunuz diye soruyor. Confirm butonuna bastığınızda arkadaşlar Phantom Wallet'ınıza gördüğünüz gibi bir approve, bir kabul etme ekranı geliyor. Phantom Wallet size bir bildirim gönderiyor. Bu bildirime de arkadaşlar approve butonuna bastığınızda bu NFT artık sizin olmuş oluyor arkadaşlar. Ben şu anda bu NFT'yi almayacağım. Sadece alım nasıl yapılır bunu göstermek istedim. Şimdi NFT almayı da anladık. Bir NFT'yi nasıl seçebiliriz? Solanart'tan. Çok nadir bir NFT istiyorsunuz. Ice'lara tıklıyorum. Böyle en aşağı doğru iniyorum. Şöyle bir göz varmış. Bu göze tıkladığımda bu gözlü olan NFT 5 tane varmış bu arada sadece. Ve bu 5'ten sadece bir tanesi satıyor. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi 40 Solana'ya satıyor.
Gerçekten çok yüksek bir rakama satıyor 40 Solana. Neden? Çünkü bu göz çok nadir bir göz arkadaşlar. Laser Eyes seçiyorum. Bundan 36 tane var. Daha yenikinden sadece 5 tane vardı. 36 tane olduğu için gördüğünüz gibi 4 sol 5 sollara fiyat geriledi. Bu şekilde kendinize nadir bir NFT de seçebilirsiniz arkadaşlar seçim yaparken. Mesela göz değil de başka bir şey olsun. Ağız olsun. Ağızlar da gerçekten dikkat çeken bir özellik oluyor. Ağızların da şöyle en aşağısına indiğimde Circular Mask diye bir ağız var. Hani böyle bir maske takıyor size ve bu maske sayesinde NFT'niz çok nadir oluyor aslında. Ve bu maskeyi takan NFT'lerde gördüğünüz gibi floor price'ı 30 olarak göstermiş arkadaşlar. Gerçekten gayet kullanışlı bir arayüzü ana sayfa bizlere sunuyor Solanart. Şimdi NFT aldık arkadaşlar, nasıl satacağız? Öncelikle size şunu söylemek istiyorum. NFT doğru fiyattan nasıl satacağız? Aslında bu çok önemli. Elinizde bir NFT var. Bu doğru fiyattan nasıl satacağız? Hemen NFT'nizin üstünüze tıkladınız arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir sürü özellikler yazıyor. Bu özellikler arasında en düşük yüzdeliğe sahip olan özellik hangisi? Hemen bunu buluyoruz. Circular Mask en düşük yüzdeliğe sahip. Bu ne demek? Bu Circular Mask bu NFT'yi en nadir kılan özellik demek arkadaşlar. Yüzdesi ne kadar düşükse o kadar nadir bir NFT'dir. %0.12 mesela, gözün olması %4.3. O yüzden Circular Mask bunu kazanıyor. Benim elimde şu anda bunu varsayıyorum. Bold Badger NFT'lerine gidiyorum. Yukarıya yazıyorum. Bold Badger zaten direkt karşıma çıkıyor. Ondan sonra arkadaşlar bu en düşük yüzdesi olan Circular Mask olduğu için ben de gidiyorum ve Circular Mask'ı buradan buluyorum arkadaşlar. Ağzımızdaydı. Circular Mask'tı. Burası tabii ki de. Buluyorum ve bakıyorum bu adamlar kaçtan satıyor? Biri 30'dan, biri 39'dan satıyor. O zaman ben ne yapacağım? Hemen satmak istiyorsam mesela 29'dan emiri verebilirim. Hemen satmak istemiyorsam işte ben de 30'dan verebilirim. Bu şekilde doğru satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim elimdeki NFT'lerden mesela bir tanesini satlığa koyalım hep birlikte. Pop Punks var arkadaşlar. Hemen giriyorum. En düşük yüzde hangisinde ona bakıyorum. En düşük yüzdesi bunun kıyafetindeymiş. Kıyafeti %3.6 rarity'ye yani nadirliğe sahipmiş. O yüzden ben bu NFT'yi satacak olursam hemen zaten sağ yukarıda 4 Solana olduğunu gösteriyor floor price'ın. Buradan direkt satabiliyoruz arkadaşlar bu arada. 5 sol yazıp put for sale diyerek satabiliyorsunuz. Hemen bunu da kısa bir şekilde gösteriyorum. Fabbox'ların kendi sitesine gittim arkadaşlar. Floor price şu anda 3. Fabbox koleksiyonu. Hemen buradan kendi NFT'mi bulmaya çalışıyorum. Benim Clothes da en nadir olan da, o yüzden hemen Clothes'u giriyorum ve benim Clothes olanı seçiyorum arkadaşlar. Kıyafetim Blue Hawaiians'tı. Blue Hawaiians'a tıkladığımda karşıma bir sürü NFT çıktı. Bunlardan hangisi satlıkta? Şimdi önemli olan bu. Blue Hawaiian benim de NFT'm var ama bunu satanlar kaçtan satıyor arkadaşlar? Bu da çok önemli. Bir tanesi 4'ten satıyor. İşte 4.5'tan satan var, 5'ten satan var, 6'dan satan var. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Şimdi biz kendi elimizdekini gelin satalım. Tekrardan profilime gidiyorum. Kaçtan satacağımı gördüm. En düşük 4 varmış. Ben de 4'ten satabilirim istersem. Tekrardan geldim arkadaşlar. My NFT butonuna bastım. Üstüne tıkladım. Burada Enter Price diyor. Yani kaç soldan satmak istiyoruz? Buraya onu yazacağız. Mesela ben 8 sol diyorum. 737 dolar yapıyormuş. Ne kadar kazanacağını gösterdi. 5.63 dolar kazanacakmışım. Ben bunu yaklaşık 1.5 soldan almıştım işte. 8 sola sattığımda arkadaşlar 5.5 sol kazanıyormuşum. Bu arada 0.5 solda bunu üreten sanatçıya gidecekmiş. Burada bunu da gösteriyor. Ve arkadaşlar Solana Art'ta 0.24 alacakmış. Bunu da gösteriyor. Bu 0.24'ü işte Botbadger NFT'si alıp kitleyerek önleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve ben sonuç olarak 7.28 Solana elime geçecekmiş arkadaşlar. Bunu 8 Sol'dan sattığım takdirde. Burada da bu şekilde hepsini göstermesi gerçekten çok güzel olmuş. 8 Sol yazdık. Put for sale butonuna bastık. Hemen karşımıza confirm butonu geliyor. Confirm butonuna bastığımda arkadaşlar bana Phantom Wallet'ım yine bir bildirim yolluyor. Ve ben de bu bildirimi kabul ederek PubPunk'ımı satlığa koyabiliyorum arkadaşlar. Gerçekten OpenSea'de NFT almak, NFT satmak bu kadar kolay. Hiçbir zorluğu yok. Yine zorlandığınız kısımlar olursa videonun yorumlar kısmında aktif olacağım. Yorumlar kısmında sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Bizler Solanart'ta, Solana platformunda gerçekten güzel paralar kazandık. En basit örneğiyle Aurory NFT'yi 1 sollardan aldık ve 50 sola kadar sattık. 50 soldan sattığımı sizler de görebiliyorsunuz. Bu tarz kazançlar gerçekten bizlere hiç uzak değil. Bu eğitim serimizin tamamını izleyerek ve kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bu tarz gelişmelerden, bol para kazanma taktiklerinden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. NFT ekosisteminde fırsatlar asla bitmiyor. Lütfen Coin Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bildirimler açmayı ve bütün NFT eğitim serisine like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.